Ee, bu okulun İşletme Fakültesinden e, eşimle birlikte on dört yıl e, önce mezun olmuş birisi olarak zaten karşınızdayım. E, gerçekten benim için şu anki durum çok heyecan verici ve daha önemlisi hayal etmeyi düşündüğüm bir şey değildi. E, bu organizasyon için e, özellikle İBÜMET'e, e, Nihal Hanım'a, Fatih Bey'e, Sanem Hanım'a, üniversitemize ve özellikle sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için bir kere daha teşekkür ediyorum sizlere. Adım Suat Kınalıköprü. Ee, özel bir şirkette Marmara Bölge Müdürü olarak çalışıyorum. Ee, burada bulunma, bulunmak, bulun, burada bulunmamın amacı sizlerle sohbet etmek, ee, geleceğinizin nasıl şekilleneceği üzerine sorularınız varsa en azından bunları cevaplı, cevaplıyor olmaktır. Ee, beni biraz daha iyi tanıyabilmeniz için, e, biraz işimden bahsedeyim isterseniz. Ee, Özde işi bisküvi ve çikolata olan, elli üç kategoriyi yöneten, iki bin on beş yılında iki milyar, e, ciro hedefi olan bir şirkette görev yapıyorum. E, tabii ki bu şirkette göreve müdür olarak başlamadım. E, itiraf etmeliyim ki, e, doksan yedide mezun olduğumda gerçekten kafam çok karışık, karışıktı ve neyi yapacağımı bilmiyordum. Hangi sektörde çalışacağıma, e, karar veremediğim için askerliğimi ön plana aldım ve askerdeyken satış odaklı çalışmaya karar verdim. Sonrasında bütün iş başvurularımı, e, şirketlerin satış departmanlarına yaptım. E, şöyle başlayayım, şöyle devam edeyim isterseniz. Yani ilk işim, e, gerçekten de İzmir'de Pehlivanoğulları marketlerinde mağaza müdür yardımcılığıydı. E, o zamanlar üniversite mezunlarını, e, müdür olarak yetiştirmek için işe alıyorlardı. E, fakat Allah düşmanımı marketçi yapmasın diyorum. Gerçekten de <laughs> yani zor yıllardı ama bir yıl dayanabildim buna da. E, bir yıl kadar bu işte çalıştıktan sonra üretici firma kanalına geçmeye karar verdim. Ve zorlu bir süreçten geçerek Ülker'de işe başladım. İstanbul'dan İzmir'e geldim. Şimdi eşim gerçekten de bunda çok etkili oldu İstanbul'a gelmemde. Ee, ilk üç yıl satış müfettişliği görevini yaptım. Ee, arkadaşlar samimi olarak söylüyorum ve abartmıyorum. Ee, sabahları saat beşte başlayıp akşamları sekiz dokuzda eve dönüyordum. Ee, sonrasında müfettişlikten yöneticiliğe, yöneticilikten şefliğe, şeflikten müdürlüğe terfi ettim. Gerçekten bu süreç her üç yılda bir terfi sığdırmakla on iki, on iki yılımı aldı. İnşallah yarın veya öbür gün, e, yeni bir terfi alarak on beş yılımı Ülker'de garantilemeye çalışıyorum. Sizlere de tavsiye ederim.
E, iş yaşantım bu şekilde devam ediyor.